Rahmetli babam hep derdi ki, kızım biz Alevilerde üç şey çok önemlidir. Eline, beline, diline sahip çıkmak. Peki eline, diline, beline sahip çıkmak ne demek? Eline sahip çıkmak, başkasının malında gözü olmamak, başkasının malını çalmamak, başkasının emeğine saygılı olmak ve dikkat etmek. Diline sahip çık, başkası hakkında dedikodu yapmamak, kötü şeyler söylememek, kötü sözler sarf etmemek. Çünkü dil olduran ve öldüren bir güce sahiptir. Dil yapan, eyleyen bir güce sahiptir. Söylerken, söylemeden önce düşünerek, taşınarak söz söylemek. Yani dili en iyi şekilde icra etmek. Beline sahip çık demek ise başkasının namusunda, ırzında, karısında, kızında gözü olmamak, dürtülerine yenik düşmemek, ahlaklı olmak ve şerefli bir insan olarak davranmak. İşte Alevilikte eline, beline, diline sahip çıkmak özetle bu anlama gelir.